Hemen diğer soruma geçiyorum. Rüyamda kocam beni tokatladı. Tokatladıktan sonra sarılıp sıkı sıkı öptü.
Hı hı.
Bu rüya bana ne anlatır? Yeniden aramızda bir aşkın olacağını mı? Kocam bana yeniden mi aşık olacak? Ya da kötü bir şey mi olacak? Tokatlamayı hayra yormadı, arkadaşlarıma anlattım rüyamı demiş.
Yani yüzeysel olarak şunu söylemek isterim.
Hayır mı şer mi?
Ekran başındaki ve sizlere, siz değerli kardeşlerime, tokat atmak her zaman için siz atmayacaksınız. Bakın, karşıdaki insanın size tokat atması her zaman güçtür.
Öyle mi?
Yani gücü temsil eder. Bunu lütfen unutmayalım. Ama siz birine tokat atıyorsanız sizden birileri bir şey bekliyor. Sizden bir cesaret bekliyor. Sizden ne bileyim, hani derler ki işte sizden güzel sözler bekliyor. İlla ki maddi anlamda değil. Maddi ya da manevi bir şeyler bekliyor sizden. Onu vermeniz gerektiğine. Çünkü kişi bunalımda olabilir yani.
Hı hı.
Evet.
Şimdi seyircilerimden şunu rica ediyorum her zaman olduğu gibi. Canlı yayında lütfen arayın, rüyanızı anlatın.
Tabii ki.
Yaşamınızla ilgili nasıl küçük detayların habercisi olduğunu canlı yayında şahit olacaksınız ki geçtiğimiz programlarda da siz anlatıyorsunuz. Hocam öyle bir yerden rüya yorumluyor ki hepimizin burada ağzı açık oluyor. Stüdyoda yok mu rüya gören? Ha? Kızlar alıştı artık sizi görmeye.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki.
Evet.